师哥，师哥，
Efendim, efendim,
师哥，师哥！
efendim, efendim.
哎，师哥，咱不是约了霍 董吗？
Günaydın efendim. Başkan Hu ile bir randevumuz var.
该出发了。
空心距十点六米，混凝土 障碍物十五米，目标质量优。
Körükten itibaren on nokta altı metre. Hedef tamamen mükemmel bir kaliteye sahip.
霍总，把您的戒指收回来吧。
霍总，
Yüzüğünüzü geri alabilirsiniz.
很好，张博士，我果然没有看走眼。
Harikaydı Doktor Yang. Beklendiği gibi hata yapmadım.
专利申请被拒绝也没有关系，国家不支持你，我们王氏集团支持你。
Patent başvurusunun reddedilmiş olması bile önemli değil. Grubumuz size destek olacak, ülkemizde olmasa bile.
现 在 准 备了十人 组的野外科研探索小组，他们都是经验丰富的 荒野探险专家。
Şimdi bir saha araştırma ve keşif ekibi hazırladık. Hepsi tecrübeli, yaban hayatı uzmanları ve dedektörün işlevini test etmek için sahaya çıkacaklar.
你 们一起去野 外检验探测仪的功用。当然，如果有什么收获，我们全 都义务捐献给国家。
Elbette kazancımız olduğunda gönüllü olarak ülkeye bağışlayacağız.
谢谢霍总，谢谢霍总及 大家 对我们 这么长时间的大力支持，我们一定不负众望。
Teşekkür ederiz. Başkan Hu ve size teşekkür ederiz. Kesinlikle beklentileri karşılayacağız, merak etmeyin.
实在不 好 意思啊，让大家久 等了。
Sizi bu kadar uzun süre beklettiğimiz için üzgünüm.
我 先自我介 绍 一下，张建军，这是我两个助 手沈亚坤、许金飞。
Önce kendimi tanıtmama izin verin. Ben Yang Lenyun. Bunlar benim asistanlarım Shen Yakun ve Zin Yun Fei.
今后这段 日子呢，我们可 能会长 期相处在 一起，还希望大家 多多照顾。
Önümüzdeki günlerde birlikte olmayı ve sizlerden bir şeyler öğrenmeyi çok isterim. Tabii size bir şeyler katmayı da.
啊，
<laughs> Merhaba, benim adım Yang Lenyun.
你好，我叫 张建军。啊，你好，
Gel bakalım.
Merhaba, benim adım Yang Lenyun.
我叫张建军，还请您多多指教。
Tavsiyelerinize ihtiyacım olacak.
李浅山。
Diyenli.
Hepimiz bu yollardan çoktan geçtik.
Merhaba, benim adım Can Aiju. Ben sektörün üstadı olarak bilinirim. Onları boş ver. Hepsi yalnız hareket etmeye alıştılar. Gel hadi. Kapıdaki Wang Hongtai, patronun amcası. Onun adı Ki San Mai. Bu usta Lu. Aramızda en tecrübelisi odur. Ayrıca ilk kez Lu Usta ile çalışma fırsatım oluyor.
Merhaba.
Ondan her zaman tavsiye isteyebilirsin.
Merhaba Lu Usta. Aa, benim adım Yang Lenyon. Sizin tavsiyelerinize ihtiyacım olacak.
Ha, tabii ki. Bana sadece Lolu diyebilirsiniz. Bana merak ettiğin ne varsa sorabilirsin. Tamam mı?
<laughs> Pekala.
Ee,
Burada yaptığınız nedir?
<laughs> Siz gençler sektöre girince yavaş yavaş bunu anlayacaksınız. Ha?
Sen, sen gerçek bir profesyonelsin.
Elbette. Bu işin şakası yok. Tüm ayrıntılar düşünülmüş. Bu tamamen dağlarda ve nehirlerde yürüyüş yapmak için tasarlanmış. Belki yolda hayaletler bile olabilir dostum.
你有病吧？
Benim adım Wang Tian. Kim olduğumu zaten biliyorsunuz. Şimdi iki yeni ortağımla tanışın. Kerling. Benim kız arkadaşım olur.
Ben senin kız arkadaşın değilim.
Yani müstakbel kız arkadaşım ve bu benim küçük dostum Song Wingting.
Merhaba.
Hey, Tianen. Tianen.
你带个外人来，
Bu yeni gelenlerden annenin haberi var mı?
Amca, sen burada yenisin. Bilmediğin bazı kurallar olabilir. Bana baskı yapan o yaşlı kadına sen lütfen bakma.
Ha?
Tamam mı? Ben karar verdiğimde değiştirmem. Anladın mı beni? Söyler misin bana?
Şuna bakın, prens konuştu. Hadi şuradan gidelim.
Adın ne senin? Söyle bakalım.
Sen Meçi. Mengmeng'in Meyisi.
Sen az önce bana ne dedin?
Prens dedim.
Şunu unutma. Bir dahaki sefere bana imparator de.
Tamam.
我以为这婊子没文化呢。
Sen...
Hadi gelin.
Tamam, geliyoruz.
Hadi.
Tut hadi. Hadi.
Seni pislik.
Frekansı düşür ve yukarı uçur. Tamam?
Olamaz. Cihaz bozuk mu? Sinyal nerede? Bir aydır hiçbir şey bulamadık. Sadece kimsenin olmadığı bir yere götürdü.
Kör müsün? Bir sürü tüy görebiliyoruz şu anda. Bilinmezlik. Başka ne arıyorsun ki?
Çok boş konuşup duruyorsun.
Evet.
Neden iyi bir gen geçmemiş ki sana?
Ha, sorun değil. Seninkiler kadar iyi değil ama herkes yumurtadan çıktı sonunda.
Benimle düzgün konuş.
Az önce sinyal mi aldın sen? Onu kaybettik.
Kaybettik çünkü burada sinyaller karışıyor. Hadi biraz yukarı gidelim.
Neler oluyor?
Hadi bakalım.
Yıllardır bu kadar güçlü bir jeomanyetik alanla karşılaşmamıştım.
Daha fazla yürüyemem. Bir şey bulursanız bize haber verin. Duydunuz mu?
Hey çocuklar! Onları aldırmayın. Hepsi acemi. Ve bu zorluklara dayanamaz. Ben size eşlik ederim. Hadi yürüyün.
Biraz zormuş. Ama dışarı çıkıp keşfe katıl. Biz neden her seferinde buraya gelince kayboluyoruz?
Parazit çok fazla sinyal alamıyor.
Orada rüzgar ve nehir var. <laughs> Not alınamayan beş element kayıp. Ha? Bu çok nadir görülür. Belki de Çin'deki en iyi yer burasıdır. <laughs> Öldükten sonra buraya gömülmeliyim. <laughs>
Sinyal buraya yakın. Ah, hayır, sinyal yine gitti.
Üstad Lu, bu durum biraz anormal. Öyle değil mi?
Ne kadar çok görürseniz o kadar normal gelir. Hazır olun, deprem olacak. Sinyal parazitinin o kadar güçlü olmasına şaşmadım.
Saklanın! Hadi! Çabuk olun!
Acele edin!
Koşun!
Acele edin!
Saklanın!
Acele edin hadi!
Saklanın! Hadi!
Alsana.
Üstad gerçekten bir tanrı gibi. Her şeyi biliyor.
Profesyonel insanlar onlarca yıldır çalışıyor.
Gevezeliği bırakın da işinize bakın.
Tamam, hadi.
再往上飞一些。
Tamam.
Sinyal var. Orada sinyal var.
Hadi, hadi gidelim patron.
hadi Gidelim. Hadi.
Hadi, hadi gidelim patron, hadi.
İşte sinyal burada. Altın içeride olmalı.
Öyleyse ne duruyorsun? Hadi gidelim. Hadi, hadi.
Bu da ne böyle?
İçeri gir. İçeri gir. İçeri girin. Hadi acele et.
Deprem olmasaydı burayı zar zor bulurduk. Öyle görünüyor. Rüzgar. Ah, burada bir hazine olmalı. Risk almayan hiçbir şey kazanamaz.
Heh, Üstad Lu, efendim.
Hanedanlığın mühür karakteri.
Bu da ne demek? Ne demek istiyor?
Eğer şeytanla yatarsan ölürsün. Hayatta kalmak istiyorsan köle olmak zorundasın. Çünkü barışı sağlamak için tüm insanları öldürmek gerekiyor.
Demek burada bir hayalet var.
Beni korkutma.
Dağa geldiğim andan beri bu çalışmanın kolay olmayacağını biliyordum.
Şu alet Üstad Lu. En başından beri sana ne halt ettiğini sormak istedim zaten.
Altın! Altın! Zengin oldum!
Artık sonunda kendime bir ev alabilirim. Bana ver onu! Onların hepsi benim! Defol! Hepsi benim, defolun! Hepsi benim, hepsi benim. Bunların hepsi benim. Bütün altınlar benim. Taç!
Hareket ettirme! Taşı hareket ettirme!
Seni piç kurusu! Taşı niye hareket ettirdin? Gel! Çökmek üzere burası, beni takip edin!
Çöküyor! Acele edin!
Üstad Lu! Üstad Lu!
Üstad Lu! Hey! Ne oluyor? Hey!
Tünel kapandı. Bu nasıl oldu? Nasıl çıkacağız buradan? Ne yapacağız? Söyleyin.
Bunların hepsi senin yüzünden. Yunfei ve Üstad Lu'yu sen öldürdün.
Ben mi? Ne diyorsun sen? Ben bir şey yapmadım.
Eğer sen o mekanizmaya dokunmasaydın zaten ölmeyeceklerdi.
Mekanizma olduğunu nereden bileyim be? Bu benim hatam değil.
Ahmak. Tünelin kapanması kendi hatasıydı. Ancak Üstad Lu'nun ölüp ölmediğini hala bilmiyoruz. Çok çabuk sonuca varıyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, korktuğumu biliyorsun.
Sen de kim oluyorsun? Senin pusulan var. Böylece mağarayı bulabilirsin. Gol gruplarının öğrencilerisiniz. Başından beri bana yalan söylüyordunuz. Vahşi doğa kaşifisiniz, öyle mi? Sizi mezar yağmacıları.
Üstad Lu garip bir şekilde öldü. Şeytanın laneti. Aranızda şeytanın kölesi olan biri yok değil mi? Sizi uyarıyorum. Neler yapabileceğimi görmek bile istemezsiniz. Beni sinirlendirdiniz.
Tamam. Tartışarak zaman kaybetmeyi bırakın. Herkes için zor bir durum. Artık birbirimize güvenmiyoruz. Herkes dikkatli olsun.
Lanet nedir? Neden kendi içimizde mücadele veriyoruz? Neler oluyor?
Onlar buldular. Diyor ki şeytanın yasak bölgesi. Girenler ölür.
Herkesi öldürür. Birileri gerçekten öldürdü. Bana dokunma. Her şey senin yüzünden oldu. Seni buraya getirmekle çok büyük bir hata yaptım. Olamaz. Artık burada kalamam. Gidin ve bana çıkış yolu bulun. Siz deli misiniz? Çıkış bulun dedim size. Çıkış yolu bulun dedim size.
Tamam hadi. Ağlama artık. Burada herkes kendi derdine düşmüş. Seni kimse dinlemek istemiyor.
Neden bana itaat etmiyorsunuz? Hepiniz benim paramı yediğinize göre bana itaat etmelisiniz. Ama siz etmediniz. Siz etmediniz. Dışarı çıktım ve hepinizi kovacağım.
Dikili taş ve kelimeler. Yıllardır şeytan, lanet, lanet burada. Gerçekten hayaletler var. Burada gerçekten hayaletler var. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Amca gitme. Beni bekle. Beni bekle amca. Gidemezsin. Gidemezsin, beni bekle. Eşyalarıma dokunma. Eşyalarıma dokunma dedim sana. Gel. Gel. Gitme. Gitme, annem benimle ilgileneceğine dair söz vermiştin. Beni terk etme. Lütfen gitme, çok korkuyorum.
Sen çok güçlü bir erkek değil miydin? Şimdi bir fare kadar korkaksın.
Gel. Gel.
Efendim, bu. Evet.
Bu milli servetten farksız değil.
Hı hı.